Coin Saati'nden herkese selamlar. Önümüzdeki birkaç hafta boyunca en çok fon toplayan ve potansiyel lansman gerçekleştirecek olan DePIN projelerinin temel analizini yapacağız. Bugün ele alacağımız proje ise A I ve DePIN, yani yapay zeka ve DePIN tabanlı GensynAI olacak. Gelin bu projenin amacını, öne çıkan özelliklerini, ekibini, yatırımcılarını ve daha fazlasını birlikte keşfedelim. Fakat öncesinde her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım arkadaşlar. İlk olarak GensynAI nedir? Hemen arkaya da projenin web sayfasını yansıtıyorum. Birazdan orayı da birlikte inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, GensynAI merkeziyetsiz yapay zeka hesaplama kaynaklarını özgürce sunmayı amaçlayan bir protokol. Özellikle yapay zeka ve makine öğrenimi süreçlerinde büyük veri ve güçlü hesaplama kapasitelerine ihtiyaç duyulması bu platformu öne çıkarmakta. GensynAI yapay zeka ve makine öğrenimi modellerini eğitmek için gerekli olan hesaplama gücünü global bir kaynak olarak sunarak bu süreçleri merkeziyetsiz bir yapıya taşımayı hedeflemekte. Peki GensynAI bunları nasıl başarabilir? Bunun için projenin öne çıkan özelliklerini incelememiz gerekiyor. Şimdi gelelim e, projenin web sayfasına. E, web sayfasını önce bir göz gezdirelim, daha sonra da öne çıkan özelliklere değinelim. Web sayfasına geldiğimizde ilk, e, ilk olarak bizim makine zekasının temel katmanı diye bir başlık e, karşılıyor. Altında da insan kaynaklı darboğazları ortadan kaldırmak ve makine öğrenimi için otonom bir temel kaynak katmanı oluşturmak amacıyla temel makine öğrenimi ilke, e, ilkellerini yeniden tasarlıyor ve yeniden oluşturuyoruz e, ifadesi belirtilmiş. Burada da iletişim ve koordinasyon, serileştirme ve yürütme, doğrulanabilir hesaplama, dağıtılmış verimlilik gibi projenin öne çıkan özellikleri yer alıyor. Ee, ilk olarak dilerseniz e, doğrulanabilir hesaplamadan başlayalım arkadaşlar. Proof of Learning. Makine öğrenimi modellerinin eğitim sürecini şeffaf hale getiriyor ve her bir öğrenme adımı verifiers, yani doğrulayıcılar tarafından tekrar edilebiliyor ve kontrol edilebiliyor. Burada da nasıl, e, ne yazmışlar, nasıl tanımlamışlar? Güvensiz bir sistemde bir görevi başka bir tarafa başarıyla dış kaynak olarak vermenin tek yolunun bir kalite ölçütünü test etmek veya bir vekil rekabeti başlatmak değil, görevin kendisinin doğru yürütülmesini doğrulamak olduğuna inanıyoruz. E, makine öğrenimi modelleri için doğrulama elde etmek amacıyla çalışma zamanı doğrulaması için kriptografik, olasılıksal ve oyun teorisi sistemleri tasarlıyor ve oluşturuyoruz ifadelerini kullanmışlar. Bir diğer özellik dağıtılmış verimlilik.
E, farklı makine öğrenimi işlemleri merkeziyetsiz bir ağ üzerinde dağıtılarak daha verimli hale getiriliyor. Bu sayede büyük veri setleri üzerinde eğitim yapılabiliyor ve hesaplama yükü daha geniş bir katılımcı ağına yayılabiliyor arkadaşlar. Bununla birlikte yine burada yer alan bir başka özellik serileştirme ve yürütme. GensynAI'ın serileştirme ve yürütme özelliği platformun dağıtık hesaplama gücünü verimli bir şekilde kullanmasına olanak sağlıyor. Serileştirme verilerin ve model parametrelerinin dağıtılmış ağdaki farklı cihazlarda sorunsuz bir şekilde paylaşılmasını sağlıyor. Bu sayede büyük yapay zeka modelleri bile farklı cihazlar arasında kolayca taşınabiliyor ve işlenebilir hale geliyor. Verilerin etkili bir şekilde serileştirilmesi dağıtılmış ortamda hesaplamaların sorunsuz ilerlemesine de yardımcı oluyor arkadaşlar. Yürütmede GensynAI'ın makine öğrenimi eğitim süreçlerini merkeziyetsiz kaynaklar üzerinden gerçekleştirmesini sağlıyor. Farklı cihazlar arasında iş yükü paylaştırılarak her cihazın belirli bir görev, e, görevi yerine getirmesi sağlanırken görevler ağa katılan solvers yani çözücüler tarafından yürütülüyor ve her eğitim adımı için bir proof of learning yani öğrenim kanıtı oluşturuluyor. Bu süreç güvenilir bir şekilde modellerin eğitimini amaçlıyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra bir diğer özelliğimiz iletişim ve koordinasyon. Tüm süreç merkeziyetsiz bir iletişim ağı üzerinden yürütülüyor. Ağa katılan tüm katılımcılar, bunlar arasında solverlar, doğrulayıcılar ve whistleblower'lar yer alıyor. Belirli görevleri koordine ederek işlemlerin doğruluğunu kontrol ediyorlar arkadaşlar. Bunun yanı sıra tabii ki projenin merkeziyetsiz olması öne çıkan bir diğer özellik. GensynAI hesaplama gücünü merkeziyetsiz bir ağda sunarak bu kaynakların tek bir otoritenin kontrolünde olmasını engelliyor. Bu hesaplama gücünün küresel bir şekilde erişilebilir ve sansürlenemez olmasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi e, projenin web sayfasını incelemeye devam edelim. Özelliklerden biraz daha aşağı indiğimizde burada da GensynAI ile e, kariyer e, yapmanız için burada bazı açık iş ilanları bulunuyor. Bu iş ilanlarını e, dilerseniz e, siz tıklayarak size uygunsa, ilginizi çekiyorsa, bu alanda bir e, kariyer yapmak istiyorsanız veya bu alanda kariyer kariyeriniz zaten var, bunu ilerletmek istiyorsanız bunları da buradan inceleyebilirsiniz. Biraz daha aşağı indiğimizde de yine protokolle ilgili haberler ve duyuruların yer aldığı e, bir sayfanın olduğunu, e, burada blog gönderilerinin olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Hakkında kısmına tıkladığımızda yine projenin, e, öne çıkan özellikleri, demin anlattığım özellikler, iletişim ve koordinasyon, serileştirme ve yürütme, doğrulanabilir hesaplama ve dağıtılmış verimlilik gibi özelliklerin yer aldığı ve yine haberler ve duyuruların yer aldığı bir sayfa bizi karşılıyor. Bununla birlikte kaynaklar, e, diye farklı bir kategori var. Buraya girdiğimizde de yine, e, yer alan tüm bilgilerin kaynaklarının bulunduğu bir sayfa açılıyor. Yine kariyerler sekmesi yapmışlar. Kariyerler, kariyer sekmesinde de yine demin söylediğim gibi protokolün açık iş ilanları bulunuyor. E, projenin web sayfası aslında şu an için bundan ibaret arkadaşlar. E, dilerseniz CryptoRank verilerine göz gezdirelim. Evet, CryptoRank verilerine de göz gezdirdiğimizde burada projenin elli nokta altı milyon dolarlık fon topladığını görüyoruz bu zamana kadar. E, yatırımcıları arasında da hemen bakıyorum. Andreessen Horowitz, Galaxy, Eden Block, e, CoinFund, Hypersphere Ventures, Maven Eleven Capital, Protocol Labs gibi birçok yatırım şirketinin ve melek yatırımcının da yer aldığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Projenin, e, kurucu ortakları arasında ise Harry Grieve ve Ben Fielding yer alıyor. CryptoRank'te bu bilgiye yer vermemişler. Ben LinkedIn üzerinden, e, Gensyn Protokol'ün LinkedIn sayfasından, e, bu isimleri buldum. E, Grieve'in iş geçmişine baktığımda daha önce birçok şirkette veri araştırma direktörü, kurucu ortak, analist ve melek yatırımcı gibi görevlerde bulunduğunu gördüm. Fielding'in de yine Grieve'e benzer bir şekilde iş geçmişi bulunuyor. Gensyn A I projesinin yol haritası, tokenomik ve lansmanına değinecek olursak internet üzerinde projenin, e, net bir yol haritasına rastlamadım arkadaşlar. Ne CryptoRank üzerinde ne, ne de farklı sayfalar üzerinde. Örneğin I C O Drops'u da açtım. Hemen onu da sizler için yansıtayım. I C O Drops'a geldiğimizde de yine burada, e, projenin token lansmanı için yaklaş, yaklaşan, e, olarak belirtmişler. E, henüz net bir tarih belli değil. Testnet'in şu anda aktif olduğu gözüküyor. E, bunun yanı sıra yine yatırımcıları, e, ve Twitter üzerindeki en iyi takipçilerin yer aldığı bilgileri vermişler. Twitter performansına da üç bin üzerinden sekiz yüz dokuz demişler. E, protokolün Twitter sayfasına bakacak olursak toplamda altmış virgül altı bin takipçisi olduğunu görüyoruz. Yani altmış bin altı yüz takipçisi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi internet üzerinde projenin net bir yol haritasına rastlamadım. Tokenomik bilgisi henüz paylaşılmamış. Lansman süreciyle ilgili de proje tarafından henüz net bir duyuru gelmedi. Ancak kripto topluluğunda projenin yakın zamanda lansman gerçekleştirmesi bekleniyor arkadaşlar.
Ee, sonuç olarak GensynAI yapay zeka eğitim süreçlerini devrim niteliğinde bir şekilde değiştirmeyi amaçlayan maliyet etkin, esnek ve ölçeklenebilir çözümleriyle sektörde öne çıkmayı hedefliyor. Özellikle doğrulanabilir hesaplama, dağıtılmış verimlilik ve etkileş, etkili iletişim gibi güçlü özellikleri Gensyn'i yapay zeka eğitimi için güçlü e, çözümlerden biri haline getirebilir lansmanını gerçekleştirdikten sonra. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte e, potansiyel lansman gerçekleştirecek e, DePIN projesi GensynAI'yı inceledik. Projenin öne çıkan özellikleri, ekibi, yatırımcıları gibi e, konu başlıklarını değerlendirdik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.